Bu gördüğünüz telefon Nokia X3-02. Bu telefonu evvelki senelerde aldım. Ondan sonra şu anda üzerine döktüğümüz şey de benzin. Tamam mı arkadaşlar? Daha dök, daha dök. Oğlum patlar ha. Şey, hepsini dök ha. Dök hepsini dök. Dök. Bu telefonu iki sefer garantiye gönderdim. İki seferde bozuldu. Dikkatli ol. Lan! <laughs> Heh. Şimdi bu telefonu ben iki sefer garantiye gönderdim. İkisinde de bu telefon şey yaptı. Bozuldu. Üçüncü sefer garantiye gönderdim de değişim yaptırmadılar. Bu telefon ancak yakılır. Sakın ha bu telefonu almayın. Mutlaka dokunma tarzı yapıyor. Çünkü patlar matlar kaçalım. Oğlum kaydetmemişiz lan. Allah cezanı vermesin. Yanan telefon X3-02, patlamadan kaç. Gel. Çabuk gel. Patlayacak.